Soykırımcı İsrail'in saldırılarında yerle bir olan Gazze'de hayata dönüş çabası var. Hasarlı okullarda ilk öğrenim kısmen başlarken El Ezher Üniversitesi iki yıl sonra öğrencilere kapılarını açtı. Kırsal alanlarda ise çobanlar yeniden hayvanlarını otlatmaya başladı.
İki yıldan fazla süren İsrail saldırılarında yerle bir olan Gazze'de her şeye rağmen umutlar yeniden yeşeriyor. Bölgeye hala yeteri kadar insani yardımlar ulaşmasa da Gazze'liler hayata dönüş için çabalarını sürdürüyor. Han Yunus şehrinde işgalci İsrail ordusunun bölgeden çekilmesinin ardından kırsal alanlarda Filistinli çobanlar yeniden hayvanlarını otlatmaya başladı. Gazze şeridinin orta kesimindeki Zuveydi beldesinde ise Mısır Yeniden İmar Komitesi'nin desteğiyle yetimler ve aileleri için büyük bir kamp kuruldu. Kamp alanında çocuklar için tam donanımlı bir okulla psikolojik ve sosyal destek merkezi yer alıyor. Proje yetim çocuklara güvenli bir yaşam alanı sağlamak ve ailelerinin daha insani koşullarda bakımına devam etmesini amaçlıyor. Soykırımcı İsrail ordusunun saldırılarında birçok okul binası da enkaza dönmüş, eğitim tamamen durmuştu. Bölgede ateşkesle birlikte eğitim faaliyetlerine dönüş çalışmaları sürüyor. Birleşmiş Milletler'e ait hasarlı okullarda ilköğrenime kısmen başlandı. El-Ezher Üniversitesi de iki yılın ardından öğrencilere kapılarını yeniden açtı. İsrail saldırısında büyük hasar alan binada imkanlar hala son derece kısıtlı olsa da yıkıma rağmen eğitime dönmek isteyen öğrenciler umutlu.